Merhabalar, hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videoda bu gördüğünüz böyle nostaljik, oldukça zarif, tatlı bir böyle bileklik modeli paylaşacağım. Dantel ipiyle ördüm. Şöyle bakın, arkadan düğmeli. Her çeşit böyle kazaklarla, hırkalarla çok tatlı olur diye düşünüyorum. Evet, bunun yaka modelini de çalışacağım inşallah. Elimde iki tane bitmek üzere olan proje var. Böyle artan iplerle ördüğüm hırka projeleri. Onları tamamlar tamamlamaz hemen yakasında yapacağım. Onu da en kısa sürede yayınlarım inşallah. Evet, bu şekilde yapılışı da oldukça kolay. Şimdi yapılışına geçelim. Evet, hırkanın yapımı için böyle bir ip kullanıyorum. Benim çok sıklıkla kullandığım bir ip bu. Ürünleri güzel oluyor gerçekten. DMC Baby Lo No 10 numara. 100 gramlık ipler bunlar. Kullandığım tığ da bu ipe uygun. Kaç milimetre bu? 1,5 milimetre bir tığ kullanıyorum. Böyle dantel tığ. Siz deneme yanılmayla elinize uyan bir tığ kullanabilirsiniz. Evet, şimdi başlayalım. İstediğiniz uzunlukta başlayabilirsiniz. Bu bilekliğin kalınlığını gösteriyor bu çekeceğimiz zincir. Ben 30 zincirle başlayacağım. Evet, 1, 2, 3, 4, 30 zincir çekelim. Evet, 30 zincir çektim. Dediğim gibi siz daha kısa ya da daha uzun da yapabilirsiniz. Bilekliğin kalınlığını ne kadar olmasını istiyorsanız. Evet, şimdi 1, 2, 3 zincir çekiyorum ve baştan 1, 2, 3, 4 zincir atlıyorum. 5.'ye batıyorum. Üçlü trabzan yapıyorum. Hemen yanındakine yeniden üçlü trabzan. 3 tane oldu zincirle birlikte. 1, 2 zincir doluyorum. Buradan da 1, 2 zincir atlıyorum. Üçüncüye üçlü trabzan. Hemen yanındakine üçlü trabzan. Hemen yanındakine üçlü trabzan. 1, 2 zincir. 1, 2 zincir atlıyorum. Yanındakine üçlü trabzan.
2 oldu. 3. Evet. Bu şekilde devam edelim arkadaşlar. Evet, sıra sonuna geldim. 2 zincir çektim. 1 2 ilmek atlıyorum. 3. ilmeğe battım. Evet, bu ipleri daha sonra tığla içine alacağız örgünün. Evet, 1 2 3 zincir çektim. Döndüm. Boşluklara üçer trabzan. 2 3 1 2 zincir, 1 2 3, şöyle 1 2 zincir, 1 2 3. Evet, bu şekilde bakın, bileğimizin kalınlığına uyacak uzunlukta bu şekilde örmeye devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, örgümüzün bilek kısmını tamamladık. Böyle şöyle ölçtüğümüzde ütülenecek, aynı zamanda ütüleyince de bir miktar genişleme olacak. Şöyle kavrayacak kadar genişlikte örüyoruz. Ben kaç sıra örmüşüm ona bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23 sıra örmüşüm ben. Evet, siz kendi bilek ölçünüze göre örebilirsiniz. Şimdi şu kısımdan şöyle devam edeceğiz artık. 3 zincir çekiyorum. 1, 2, 3 doluyorum. Bütün boşluklara 3 trabzan yapıyoruz. 2, zincirle birlikte 3 oldu. Hemen yanına geçiyorum. Yine 3, 1, 2, 3, hemen yanına. Evet, bütün boşluklara 3 trabzan yaparak devam ediyoruz. Evet, bu şekilde devam edelim. Evet arkadaşlar, bu şekilde tamamladık. Şimdi bir sıra daha yapacağız. Çünkü buraya minik bir işleme yapacağımız için bir alan oluşturuyoruz. Şöyle sonuncu kısmı tamamlıyorum. Evet. 1, 2, 3 zincirle dönüyorum. Yine bütün trabzanlara birer birer sırayla. Evet. Bu şekilde devam edelim. Şöyle göstereyim. Evet. Evet, iki sıra trabzan yaptık. Şimdi 1, 2, 3 zincirle dönüyorum. Evet. 1, 2 ilmek atlıyorum. 3. ilmeğe batıyorum. Üçlü trabzan. Şöyle. 1, 2, 3 zincir. Aynı yere batıyorum. 1, 2, üçlü trabzan. Evet, bu şekilde yaptık bakın. Şimdi doluyorum. Yine 1, 2 ilmek atlıyorum. Üçüncüye üçlü trabzan. 1, 2, 3 zincir doladım. Aynı yere üçlü trabzan doladım. 1, 2 ilmek atladım. Üçüncüye 1, 2, 3 zincir çekip aynı yere. Evet, o şekilde sıra sonuna kadar gelelim şöyle. Evet, sıranın sonuna geldik bu şekilde. Şimdi doluyorum. Şuraya üçlü trabzan yapıyorum. Şöyle yaptım bakın. Ve 1, 2, 3 zincirle dönüyorum. Şimdi her bir boşluğa 2 trabzan yapacağız bu sefer. Şöyle 1, 2, 3 zincir, aynı yere batıyorum. 1, 2. Evet, 2 trabzan yaptım. Doladım. Hemen yanındaki boşluğa geçiyorum. 1, 2 trabzan.
1, 2, 3 zincir. 1, 2 trabzan. Evet. Bu şekilde 3 sıra yapalım arkadaşlar. Evet, bu sıradan 3 sıra yapacağız. Evet, bu şekilde 3 sırayı tamamladık arkadaşlar. 1, 2, 3. Herhangi bir arttırma vesaire yok. Aynı şekilde ördük bu 3 sırayı. Evet, şimdi son sıramızı yapacağız. Bunun için çevirdim, doladım. Bu boşluklara 7 tane ikili trabzan yapacağım. Pardon. Birinci, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Evet, 7 tane yaptık. Şimdi şu birleşim noktasına kıstırdım. Doladım. Tekrar diğerine 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Hemen birleşim noktasına kıstırdım. Evet, bu şekilde sıramızı tamamlıyoruz. Evet arkadaşlar, bilekliklerin birini tamamladım. Diğeri de bitmek üzere. Şöyle şu kısma şöyle 3 tane düğme diktim. Şuradan iliklenecek. Şu kendi deliklerinden, yani ayrıca ilik yapmaya gerek yok. Bakın şöyle. Şimdi şurasını da diktim. Hani çok dağılmasın diye bu şekilde. Evet, bu şekilde kullanacağız. Üzerine de şöyle işleme yaptım. El nakışı. Boncuklarla süsledim. Çok tatlı bir görüntüsü oldu. Şöyle bakın. Evet, tamamladıktan sonra bilekte nasıl duruyor onu göstereceğim. Şimdi bu nakış için kullandığım iplikler şöyle DMC ya da Anchor'un böyle moline iplikleri. Bunlar 6 katlı iplikler. İşleyeceğiniz desene göre katlarını ayırabiliyorsunuz. Hem Brezilya nakışı hem etamin işlemi için kullanılıyor bu ipler. Bu 6 katın tamamıyla işliyorum ben. Herhangi bir kat ayırmadan bakın. Şöyle bunları yumak haline getiriyorum. Bu şekilde kullanıyorum. Evet. Bunu işlerken de şöyle uzun bir iğne kullanırsanız rokokoyu yapmak daha kolay oluyor. Şöyle kısaca göstermeye çalışayım. Arka taraftan şöyle başlayalım. Şöyle düğümün içinden geçiriyorum sağlam olması için. Şöyle. Evet. Şimdi önce ortadaki rokokoları yapalım. Şimdi buradan ipliğimi çıkardım. Şu mesafeden batırıp tekrar aynı yerden çıkarıyorum. Şöyle. Sonra 8 kez dolayacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ve buradan ipimi çekiyorum. Şöyle elimle de tutarak. Evet. Birincisini yaptık. Sonra şuraya batıyorum. Sonra tekrar şuradan çıkıyorum. Yine aynı şekilde şuradan girip tekrar buradan çıkıyorum ve 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tekrar çıkarıyorum. Evet, yan yana iki tane yapmış olduk. Şuradan batıyorum. Şimdi açık renge geçeceğiz. Evet, arkadan düğüm yapalım.
Ve keselim. Şimdi diğer açık rengimize geçelim. Evet, şimdi yine şuradan başlıyorum. Evet, şöyle rokokoların şöyle ortası gibi bir yerden batırdım iğnemi. Sonra şöyle bir yerden batırıp tekrar çıkarıyorum. Yani aynı yöntem. Şöyle düğme gelmesin. Evet. Şöyle çıkardım. Bakın. Bu kez 10 tane dolayacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Evet. Bunu çekiyoruz. Sararken çok aşırı sıkı sarmayın. İğne kolay çıksın. Evet. Elimizle şöyle tutarak yerleştiriyoruz. Bakın şöyle yaptım. Şöyle batırdım. Sonra şöyle orta noktadan şöyle göstereyim. Şöyle orta noktadan bakın çıkardım. Bu kez şöyle, yani bunun etrafını bu rokokolarla dolanıyoruz arkadaşlar. Şöyle çıkardım. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Çekiyoruz. Evet. Evet, bu şekilde bakın şurada olduğu gibi şöyle göstereyim. Etrafını dolanıyoruz. Evet, bu şekilde yaptıktan sonra kenarlara şöyle yapraklarını yapıyorum. Evet, bu şekilde tamamlayalım. Evet, kolluklarımızı tamamladık arkadaşlar. Bu şekilde şöyle arkadan düğmeli. Evet, çok tatlı, böyle nostaljik vintage bir model oldu. Her çeşit kazaklarla, hırkalarla kullanılabilir. Bunun aynı modelinden bir de yaka örmeyi planlıyorum. İnşallah onu da en kısa zamanda yapıp paylaşacağım. Kanalımda zaten dantel yaka projeleri var birçok. Onların linkini açıklama kısmına bırakırım.
Evet, bu modeli örgü ipleriyle de, yün örgü ipleriyle de örebiliriz. Aynı modeli. Sayıları biraz daha küçülterek tabii ip kalın olacağı için paltoların içine çok güzel olur o şekilde de. Evet, umarım faydalı bir video olmuştur. Diğer projelerimde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.